Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir lif modeli göstermek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu tamamen benim fikrim arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle iki renk ipten normal kalınlıkta her zamanki kullandığım patik iplerim. Markası da böyle. 2 numara tığ kullanacağım ve hemen başlıyorum. Önce zincir çekerek başlayacağım. Evet, 57 tane 57 adet zincir çektim. Boşalıyorum ve burada 3 tane zincirimi bırakıyorum. 4. zincirime batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Böyle kutucuklar yapacağız şimdi. Bir tane zincir çekiyorum araya. Burada bir tane zincir bırakıyorum. Diğerine batıyorum. Arada bir tane zincir bırakıyoruz. Yine bir tane trabzan örüyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum araya. Boşalıyorum. Bir tane zincir bırakıyorum burada. Diğerine batıyorum. Trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar zincirimizde burada bir tane bırakıyorum. Boşluk bırakıyorum bir tane zincir. Diğerine batarak böyle kutucuklar oluşturuyoruz. Bu şekil sıramızı tamamlayalım. Böyle kutucuklar yaparak, trabzan örerek böyle trabzanların ara sıramın sonuna geldim. 28 tane kutucuk oluştu. Böyle bunu kare şeklinde bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Sıramızın sonuna gelince böyle 4 tane zincir çekelim önce. 3 tane zincirimiz bir trabzan sayılıyor ve araya bir tane de zincir çekmiş oluyoruz. Toplam 4 tane zincir çekiyoruz böyle bu şekil.
Ve trabzanımın üzerine tekrar trabzan örüyorum. Araya bir zincir çekiyorum, boşalıyorum. Bir tane trabzanın üzerine yine trabzan örüyorum. Araya zincir çekiyorum bir tane, tekrar trabzan örüyorum. Örgümüz böyle arkadaşlar. Bu şekil kare şeklinde örelim. Daha sonra bu kutucukların içine fıstıklar yaparak lifimizi süsleyeceğiz. Şimdi bunu böyle devam edelim. 28 kutucuk olarak arttırmadan eksiltmeden hiç bu şekil kare şeklinde örelim. Lifimin altını bitirdim arkadaşlar. 21 sıra olarak ördüm. Şöyle alt kısmı ve buradan süslemeye başladım hemen. Sizlere de göstereyim. Fıstık yapıyorum. Hemen şöyle birinci sıramızı yapalım. Şuraya batıyorum. İpimi ilmeğimin içinden geçirdim. Bir tane zincir çekiyorum ve 1, 2, 3 defa doluyorum. Böyle bir tane fıstık yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Hemen diğerine batıyorum. Sırasıyla buraya birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzatıp fıstık yapıyorum. Üzerine bir zincir çekiyorum tekrar. Diğerine geçiyorum. Bu şekil etrafını dolanıyoruz. Bu şekil süslüyoruz. Bakın sırasıyla. Hep bunlara batıyoruz. Daha sonra diğerine. Bu ilk sıramız. İkinci sıramızda aynı şekil. Hemen yanındakine buradan başlıyorum. Yine aynı şekil sırasıyla devam edelim.
İşte bu şekil dolanalım arkadaşlar. Tam kare yapmadım çünkü burada böyle bu şekli alsın diye böyle 21 sırada bıraktım. Şimdi devam edelim. Buraya kadar gelelim. Sıramızı tamamlayalım. Daha sonra yine diğer renk ipimizle buradan başlayarak bir ondan bir diğerinden böyle deniştirerek iplerimizi buraya kadar böyle ortaya kadar örelim. Ortasını böyle biraz açık bırakacağız. Çiçek yapacağız ortaya. Çiçek için yer bırakacağız biraz. Oraya kadar şimdi örelim böyle. Sıra sıra. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle 5 sıra ördüm. Fıstıkla dolandım 5 sıra. Çerçeve gibi oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi ortaya bir tane çiçek yapmak istiyorum. Çiçeğimiz için 8 tane zincir çekelim. Halka yapalım. Birinci zincirimize batarak böyle halka yapalım. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle alttan ipimi çekiyorum, sıkıyorum bunu. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve şöyle üçlü trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. 5 defa üçlü trabzan öreceğim. 5 defa üçlü trabzan ördükten sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekelim. Ve tekrar halkamızın içine batalım ve bunu böyle birleştirelim.
Yine 5 tane zincir çekelim. Ve 5 tane üçlü trabzan örelim 5 defa. Yine 5 tane zincir çekelim. Dibine batıp birleştirelim. 2 tane yaptım. 3 tane daha yaparak toplam hepsi 5 tane olana kadar böyle halkamızın içine dolduralım üçlü trabzan örerek. 5 tane yapalım bunlardan. Evet, 5 tane yaprak yaptım. Çiçeğim oluştu gördüğünüz gibi. Diğer renk ipimi alıyorum. İpimi bağlıyorum buraya hemen. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu yapraktan ve diğer yapraktan böyle aralara batıyorum. Şu aralara, şu trabzanların arasına. Buradan ipimi geçiriyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Yine şu bakın, bu zincirlerimize değil, yanındaki trabzanların ortasına batıyorum böyle. Hemen ilmeklere batıyorum. İkisine de, ikisinin arasından ipimi çıkartıyorum. Bunun arasından da geçirerek bir zincir çekiyorum. Böyle gördüğünüz gibi bu yaprağımın altında zincir çekmiş oldum. Daha sonra onları trabzanların içini dolduracağız. Şimdi 2, bir zincir çekmiştim. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincir çektim yine.
Ve bu trabzanımın ortasındaki ilmeğe batıyorum. Böyle. Ve birden çıkartıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekil hepsini tamamlayalım. 7'şer zincir çekerek. 5 taneyi de tamamladım. Şimdi bakın. Şöyle bu zincirimizin içine batalım önce ve ilmeğimizi içinden ipimizi geçirelim. Şöyle yine 5 tane zincir çekelim. Ve üçlü trabzan örelim. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 8 tane yaptım. 5 zincir çekelim tekrar. Aynı yere batıp birleştirelim. Diğer zincirimin içine batıyorum ve böyle ipimi birden çıkartıyorum. Şimdi bu zincirimizin, bu kutucuğumuzun içine yapalım. 8 tane üçlü trabzan. Önce 5 zincir çekelim ve 8 tane trabzan örelim. Bu zincirimizle 8 tane olacak. Daha sonra 8 tane trabzan ördükten sonra tekrar bir zincir, 5 zincir çekip birleştireceğiz buradaki yapmış olduğumuz gibi. Yani toplam zincirlerin sayısıyla şöyle 2, 4, 6, 8 ve 9. Bu zincirimizle bakın birleştirmiş olduğumuz bu zincirimizle 9 tane trabzan olmuş oluyor. Diğerlerini de böyle tamamlayalım. Evet, 5 taneyi de eşit şekilde yaptım. Zincirlerle 9 tane trabzan olarak 5 taneyi tamamladım ve çiçeğimiz oluştu. İçine buraya bir tane fıstık yapacağım. Şöyle bu yaprağımızın ortasından ve diğer yaprağımızın ortasına batarak böyle ipimi bağlıyorum ve uzatıp fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 defa doladım. 10 defa doldurdum. Hepsini topluyorum birlikte.
Ve böyle büyük bir fıstık yaptım ortaya. Şimdi tam karşıya olarak önce şu halkamızın içine tığımı geçirdim. İpimi arka tarafa olarak alıyorum ilmeğimi. Daha sonra bu aradan tekrar tığımı geçiriyorum. Ve ilmeğimin arasından ipimi tekrar iki defa aynı işlemi uygulayarak sıkıyorum. Ve buradan ipimizi keserek çiçeğimiz tamamdır. Evet, yapacak olanlara kolay gelsin. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip paylaşırsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.